Sağ sol fark etmez. Değiştireceğiz zaten. Birlikte bacaklarımız kapalı. Sadece dirseğimizin ve bacaklarımızın üzerindeyiz. Yukarıya kalktığımızda sadece bütün yük dirseğimde ve ayak yanlarımda. Yan durduğum için ayağımın yanı yere basıyor sadece. Bütün vücudumu kaldırıyorum. Sadece ayağım ve dirseğim beni tutuyor. Şimdi yere dokundum. Diğer elimle yukarı kalktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer taraf. Bekliyorum. Herkes bitirsin diye. Yan döndük. Dirseğimin ve ayaklarımın üstündeyim. Avuç içim yerde. Yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değiştir. Dirseğimin altına koyacak bir şey yok. Evet, hadi birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değiştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nasılız, iyi miyiz? Bir nefes alalım. Son kez yapacağız. Aynı hareketi.
Galiba değil Orkun. Galiba iyi değiliz.
Değil mi?
Değiliz.
Son kez sağ ve sol yapıp bitireceğiz bu hareketi. Evet, bugün biraz zorlayacağız karın kaslarımızı. Hadi birlikte kalktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değiştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bitirdik. Biraz dinlen, bir suyunu iç. Devam edeceğiz. Elimizde sıkı kapanmış bir pet şişesi ya da bir dumbbell olsun. Sıkı kapanmış diyorum. Ağzı açılmasın, ev su olur yoksa. Hareketi herhangi bir ağırlık olmadan da yapabiliriz ama dumbbell olanlar özellikle dumbbell yaparsa daha iyi. Buna oduncu hareketi diyoruz biz. Bacaklarımı açtım. Dumbbell'ımı aldım. Sağ, birlikte aynı taraftan başlayalım. Sağ tarafta ağırlığım, dumbbell'ım ya da pet şişem. Sağdan sol çapraza atar gibi. Bu. Gördük değil mi? Herkes anladı. Diğer tarafta da yine aynı şekilde. Biraz daha hızlı yapacağız tabii. Ben yavaş gösterdim.
Birlikteyiz. Sol tarafla başlıyorum. Sol ayağımla. Sağ çapraza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer taraftayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir dinlenelim, bir nefes alalım. Başımız biraz dönmüş olabilir. Biraz başımız döndüyse sabit duralım. Dönen varsa. Hadi devam ediyoruz. Başı dönen varsa bırakabilir. İyi olanlarla devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değiştirdim hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir nefes aldım. Yine devam edeceğim. Son kez. Her iki tarafı da yapıp bitiriyoruz. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son. Diğer taraftayım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet. Yavaş yavaş soğutalım.
Kolay gibi görünüyor ama fenaymış ya bu hareket.
Değil mi? Yanlardaki simitler için çok güzel. Bugün hem karın kaslarına hem de yanlara yönelik yapmış olduk hareketlerimizi. Öne doğru eğilelim. Serbest bırak. Serbest, vücudumun ağırlığıyla kaldığı noktadayım. Avuç içlerimi yere değdim. Bacaklarımı yavaş yavaş kapatıyorum. Ellerim bileklerimde, orada kaldım. Bir kez daha açtım bacaklarımı. Serbest. Şimdi avuç içlerim yerde. Kapat bacakları. Dizlerimi kırmadım. Bileklerimden tuttum. Kendimi öne doğru çekiyorum. Bacaklarıma doğru. Bıraktım. Bir de kamburu düz yapalım. Hadi kamburumuzu çıkardık. Sırtım en yüksek noktada. Ayak parmak uçlarıma bakıyorum. Şimdi dik durdum. Bel boşluğumu verdim. Kalçamı çıkardım. Yukarıya bakıyorum. Tekrar. Şimdi bunu biraz daha seri yapalım. Dik olurken nefes alıyoruz. Kambur olurken veriyoruz.
Bir de esneyelim. Geriye doğru. Evet. Bıraktık. Bugün de
Teşekkür ederiz Orkun.
rica ederim.
Yarın 12'de herhalde.
Teşekkür ederim.
Ha, yarın herhalde 12'de ya. Eğer Mario yine sarkarsa 12.30 yaparız da.
Bugün için teşekkürler arkadaşlar.
Ben dün de bacakla karın çalışıp şimdi ölüyorum şu anda.
Mario'yu 12.30'a koymuşlar.
Orkun.
Rica ettim. Bugün Orkun'dan rica ettim. Yarın da Gökçe Hanım'dan rica ettim. Sizin gruplarınızda da 12'de bitecek. Yani programa göre ayarlayacaklar programı. Sadece bugün ben ötenmiş oldu. Yarın 12.
Ha, bugün mü?
Ondan sonra da 12'de devam ederiz. Sadece bugün. Çok teşekkürler.
Rica ederim Selçuk Bey. Ölüyorum diyen Selin Hanım mıydı?
Evet.
Bendim. <laughs>
Ha, Merve Hanım.
Ben de
<laughs>
Ben söylüyordum, evet.
Merve, ben de ölüyorum şu anda.
Çikolatalar gidiyor Merve Hanım.
Onlar mı gidiyor? O yüzden acı veriyor bu kadar.
Lupo gitti, Lupo. <laughs> Meşhur Lupo gitti.
Var. Teşekkür ederiz Orkun.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Efendim? Efendim Kamil.